Merhaba sevgili akrepler. Bugün oldukça hareketli olmayı isteyebilirsiniz. Ancak yakın çevreniz için gerçekleştireceğiniz bazı işler bu isteğinizi kendi belirlediğiniz şekillerde yerine getirmenizi engelleyebilir. Sabırlı olun ve çevrenin beklentilerini karşılayın. Dalgınlık sonucu verdiğiniz bazı sözleri unutabilirsiniz. Bugün dört Aralık iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sıfır yedide Jüpiter'le kavuşup Yay burcundaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yurtdışı bağlantılı işler, eğitim, hizmet, seyahat ve hukuksal konular ön plana çıkabilir. Birikmiş detay gerektiren çok sayıda işle ilgilenmemiz gerekebilir. Ancak bunları yaparken bazı belirsizlikler oluşabilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Bazı randevular ve planlarda değişiklik yapmamız veya ertelememiz gerekebilir. Bu nedenle gün içinde önemli sözler vermemek, biraz esnek davranmak yararlı olacaktır. Ruh ve beden sağlığımız bugün hassas olabilir. Bağışıklık sistemimizi zorlayacak bulaşıcı hastalıklara karşı temkinli olmalıyız. Kişisel bakım, sağlık kontrolleri ve alternatif tedavi yöntemleriyle ilgili bilgi toplayabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.